Ben de kayayım Asel Zümra.
Sen kaygan.
Tamam, sen önce maviden kay, ben seni göreyim. Otur bakalım. Hoppa. <laughs> Sıra bende. Geliyorum.
Gel anne.
Koş koş koş.
Buradan
Tamam, buraya gel. Sarıdan kayacağım ben. Evet, sarı kaydıraktan sıra bende, kayıyorum. Hoppa. <laughs>
Seni tutabildim anne.
Evet. Asel Zümra beni yakaladı.
Şimdi anne beni yakaladı.
Kaçma, gel buraya, yakalayacağım seni. Hadi çık.
Ben artık büyümüş.
Evet, sen artık büyümüşsün. Hadi bu sefer mavi kaydıraktan ben kayayım. Sen sarıdan kay. Olur mu? Hadi çık bakalım. Hadi kay. Hoppa. Asel neredesin? Buradasın. Asel mavi kaydıranın önüne gel, beni tut hadi. Hadi koş koş koş. Buradan değil kız, oradan gel. Tamam hadi çık, beraber kayalım yine. Gel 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 gel.
Sen aşağıdasın.
Ben yukarıdayım. Ay buraya da boyum çok uzun. Aa Asel Zümra, Uğur böceği gördüm. Aa, buraya bir uğur böceği konmuş. Gördün mü anneciğim? Tavanda bir uğur böceği var.
Neyini götürüyor?
Bir şey götürmüyor anneciğim, orada duruyor öyle usul usul bak. Hareket ediyor, gördün mü? Bak kaçıyor. <laughs> Hadi biz kayalım. Hadi kaymaya devam. Koş. Hadi mavi kaydıraktan.
Beni yakalayamazsın.
Hoppa, sen kay, ben de şimdi geliyorum hemen. Kucağına mı atlayayım? Geliyorum. Hop. Hoppa. Çeki çeki çeki. <laughs>
Ben de.
Hadi sıra sende. Koş koş koş.